Look, Ma, I gotta get my car and hurry back to the shop.
You mean that library? You don't look
Yeah, if Mister Muchnick doesn't like it, he's gonna fire me.
Such a good first impression. It's your right.
Now you tell me what to do with it.
Well, you you have put rotten stuff. Never like when I first covered up your rotten vegetables.
Look, Ma, I gotta hurry. Can I give you anything?
Oh, yeah, yeah, yeah.
Fatma!
Bugün yepyeni bir yıla girdik. Pandemi devam ediyor ama şükür hasta olmadık. Bugün sabah her yer bembeyazdı.
Kayak takımlarını arabaya yükledik.
Uzun zaman sonra kardan adam yapmanın keyfini çıkardık. Burak bu sene ikinci dönem okula gideceğini söyledi.
Çıkardık. Uzun bir kış tatili bizi bekliyor.
Eşimle karşı çıkıyoruz ama oğlana da sözümüz geçmiyor artık.
Rüyada gibiyiz.
Bugün abim bizi ziyarete geldi. Onu ne çok özlemişim. Ahmet tavlada abimi yine yendi. Ahmet bugün akşam yemeğinden sonra karnında şiddetli bir ağrı hissettiğini söyledi. Şimdi uyuyor. Eşimin bu derece karın ağrısı yaşadığını hiç görmemiştim. Ahmet'in ağrıları arttığı için hastaneye gitmeye karar verdik. Yarın doktor randevumuz var. Bakalım nasıl geçecek. Bugün hayatımın en zor anlarını yaşadım. Doktorun ağzından çıkan kelimeler tüm dünyamı alt üst etti. Eşime, Ahmet'ime kanser teşhisi kondu. Karma karışık duygular içindeyim. Teşhis sonrası internet araştırmalarına koyuldum. Bugün tedavinin ilk günüydü. Hastane çok kalabalıktı. Tedavi seçenekleri, yan etkileri ve olası sonuçlar hakkında her şeyi öğrenmeye çalıştım. Hem fiziksel hem de duygusal olarak çok yorgunum. Ahmet'ime destek olabilmek tek tesellim. Ailemiz ve arkadaşlarımızın desteği çok büyük. Bu hafta birkaç zorlu gün yaşadık.
Bugün bir
Umut ışığı gördüm. Doktorumuz tedavinin iyi gittiğini ve bazı pozitif sonuçlar elde ettiğini söyledi.
umutsuzluk ve korku baskın geliyor.
Geleceğe dair daha umutluyum. Bulantı ve saç dökülmesi gibi durumlara alışmaya çalışıyorum. Ancak ne olursa olsun eşime destek olmalıyım. Hatta ona desteğimi göstermek için saçlarımı kısalttım. Bu süreci birlikte atlatacağımıza inanıyorum. Çok zor bir gündü. Hastalık ilerliyor ve biz hiçbir şey yapamıyoruz. Çok zor. Karanlık düşünceler hepimiz için. Midem bulanıyor. Herkes Ahmet'i görmek için hastaneye geldi. Bu belki de son ziyaretler. Bilmiyorum.
Bugün eşimi kaybettim. Ahmet artık yok. Yazamıyorum.